Herkese selamlar arkadaşlar. Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Avanos Zelve Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Bu yüzden net de biraz sıkıntı olabilir. Kusura bakmayın. Peri bacaları içerisindeyiz. Ama sizlere <laughs> müzesinden de bir canlı yayın yapmış olalım. Bakın dün söylediğim gibi arkadaşlar, RTL laboratuvarları dün kapattı. Mpox yani maymun çiçeği aşısının Sağlık Bakanlığı tarafından onaylandığını ve tanı kitlerinin bu virüs için kullanılacağını kapını attı ve artık RTL laboratuvarlarında hedefimiz 30'larda 40'lara kadar yükseldi. Kısa vadede 40'lara kadar gidebilecek güzel kapılar attı dün. Hem sağlık kitinin Sağlık Bakanlığı'ndan onay alması hem de bu okul öncesi bu aşıların öğrenciler için uygulanabilecek seviyede olması, yani ilerleyen dönemler içinde RTL'nin biz 40'lara kadar ikinci hedefimizi belirliyoruz. Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Şöyle size göstereyim ben. Açık Hava Müzesi'nde yapıyorum. Burası Zelve Peri Bacaları Açık Hava Müzesi. Bu yüzden hem sizlere bu müzeyi gösteriyoruz bakın. Hem de elimizden geldiğince bugünlük canlı yayınımızı yapmaya çalışıyoruz. Arda hoş geldin. Hülya Dönmez selamlar. İstanbul'a selamlar. Beytullah Kara. Bektaş hocam selamlar. Ömer Komutanım hoş geldin. Ömer Komutanım Arda Niki ile girmiş. Zelve Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Ömer Komutanım şöyle sizlere göstereyim. Daha önce geldiniz mi takipçilerim bilmiyorum ama şöyle baktığımız zaman buraları gezmeye değer yerler. Bakarsanız yukarı taraflar bembeyaz ama peri bacaları kızıl. İlerisi de zaten Avanos. Onu da buraları belirtelim. Mustafa Kapıcı şimdi kardeşimiz mesaj atmış. Demiş ki hocam demiş, RTL laboratuvarları ondan niye vermediniz demiş. Çünkü belli değildi durumu. Gidişatı belli değildi. Söyledim sizlere sağlık kitinin okul öncesi onaylanacak olması olumlu olur demiştim. Mesela Angen'inki dün onaylanmadı. Bazı aşı kitleri onaylanmadı. Dün Angen tabana doğru gitti. Hatta tabana yakın kapattı ama RTL laboratuvarlarının aşı kiti onaylandı. Bu yüzden hani bütün sağlık hisseleri gidecek diye bir durum yok. Dün Angen taban yaparken, eksi 8 yaparken RTL laboratuvarlar tavan yaptı. Çünkü dün 3 güzel kapattı. En önemlisi de tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın onaylamış olması. Bu yüzden RTL laboratuvarlar sabah da tavan açtı. Bu haftayı tavan serisiyle kapatabilir. Önümüzdeki haftada 30'ları aşacaktır inşallah. Çünkü çok güzel, olumlu oldu RTL laboratuvarlar için. Ama dün Angen'e bakacak olursak o da kendisi de taban yaptı yani. Ömer komutanım, ben de fazla gelmemiştim buralar arasında. Diğer tarafları biliyordum ama gezilecek çok yerler var ama gerçekten sıcak, bakın diğer taraflar falan vesaire, öbür taraflar, burada kilise falan var. Şöyle bakarsanız komple peri bacaları. Bana ilginç gelen karşı taraflar kar gibi beyaz, dağ taraflar, bu taraflar turuncu. Bu canlı yayını fazla uzun tutamayacağım arkadaşlar çünkü nette sıkıntı olabiliyor. Biraz ileri, şimdi güneşte sıcakta canlı yayın yapıyorum. Biraz kölge tarafa geçtim miydi hemen net gidiyor. Bu yüzden internetin iyi çektiği bir yere gelmek istedim. O da tam güneşin altı, inanın bayağı sıcak var. Zaten gezmesi de sıcakta biraz yorucu oluyor. Şöyle bir gölgeye geçelim istiyorum ama inşallah internet kopmaz arkadaşlar. Nasıl? Aynen, müze kartını kullanacağımız yer iyi oldu. Çünkü girişte müze kartı vermiyorlar. Başka yerden aldığınız müze kartları getir, yani telefonda onaylatın çünkü girişte müze kartı vermiyorlar. Sadece tek kullanımlık kart veriyorlar. Onlar da müze kartı oranla daha pahalı arkadaşlar. O yüzden herkese de müze kartını tavsiye edelim. Çünkü hani tek seferde alabileceğimiz müze kartı diye buralar her yerde faydası olabiliyor. Yoksa buralarda girişte müze kartı olmazsa tek kart veriyorlar. Onda müze kartına oranla pahalı. Serkan Ekinci şöyle sizlere göstereyim. Açık hava, Zelve Açık Hava Müzesi. İleri taraflarda peri bacalar var. Eski müzeler var. Tabi oralara ben geçiyorum ama netine geçebilir miyim bilmiyorum. Oralarda çekerim bilmiyorum ama birazdan canlı yayınımızdaki konuşmalarımız, sohbetlerimiz bittikten sonra yürüyerek o tarafa doğru geçebiliriz ama zannetmiyorum. Çünkü o internet buradan biraz ileri gittik miydi? Haliyle burası bir vadi, karşı taraf bir vadi. Buralar yerleşim biriymiş zamanında. Kasaba gibi, köy gibi. Netinde buralarda net bir şekilde çekmemesi olağan bence. Öncesi onkoloji de çok güzel. Bakın 200'leri açtı.
Yani inşallah hani ikisi RTL laboratuvarlar ve Oncesem'in yükselişlerine devam edecek gözüyle bakıyoruz. Daha Türk Hava Yolları'nı soranlar var. Türk Hava Yolları artık alınır mı hocam diye. Yani bakın İsrail'deki savaş hala sürüyor ama Türk Hava Yolları'nı almak istiyorsanız da orta vade olarak gözünüze kestirmeniz lazım. Net görüntü nasıl arkadaşlar? Biraz hani gölgeye çekelim istiyorum ama keşke diğer tarafta aşağıda yapsaydık. Ama bakalım hayırlısı. Sizlere de buraları göstermiş olduk. Hani ilerleyen zamanlarda gelmek isterseniz de gezilecek bir yer olarak aklınızda bulunsun. Selçuk Obuz define bulacağız inşallah hocam demiş tarihi yerlerde. Buralarda defineyi kimse bırakmaz arkadaşlar. Buralar tüm herkes yani gerçekten de çok enteresan. Bakın hani yukarıda falan buraları gezmeye kalksanız bütün insanın her yeri araştırabilmesi imkanı yok ama buralar zamanında herhalde güzel bir kasabaydı. Güzel bir yerleşim yeriydi. Çünkü hepsi var karşılıklı vadi içerisinde. Sanırım buralar herhalde bakın tepelerde beyazlık var ama iç taraflar kırmızı. Bu kırmızı alanlar yumuşak kil tabakası halindeyken yağmurun etkisiyle bakın biraz da yağmurların aşındırdığı şekiller gibi yağmurların etkisiyle bu şekiller almış. Zamanın insanlara da güzel bir şekilde değerlendirmiş. Çünkü içeri girdiğimiz zaman gerçekten çok serin. Diğer taraf var, güneşlik zamanlarda bile gölge oluyor. Yani çok serin içerileri. Hani dışarıda kışın soğuk olduğunda içerilerinde çabuk bir ısınabilecek yer olduğunu düşünecek olursak gerçekten hani güzel bir şekilde kullanmışlar burayı. Nurtekin Aslan size soruyorum, millet orta vade kaç zamandır demiş Nurtekin Aslan. Orta vade 3 ila 4 ay arası, ortalama 4 ay arası, uzun vadede bir sene. 4, 5, 6 ay, en fazla 6 ay orta vade, en düşük 3 ay, onu da söyleyelim. Bizlere gelen sorular içerisinde hocam demiş, neden demiş 9'da kalıyor demiş bir kardeşimiz, demiş ki hani artı %10, bazılarına bakıyoruz artı %9, %8 demiş. Fark etmiyor zaten %9, %8'de artı onları gösteriyor. Bir hissenin yükseliş limiti SPK'mızın da belirli kurallarında %10'u geçebilir. Bir gün içerisinde %10'u aşamaz arkadaşlar. %9.8'de zaten birlere tekabül ediyor. Bu geçen sorulardan bir soru sorulmuş bize kardeşimiz tarafından. Nurtekin Aslan demiş, niye dedim demiş orta vadeyi? Çünkü millet hemen çıksın istiyor demiş. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Biz RTL laboratuvarlarında biraz riskli bakıyoruz. Hala bakmıştık ama tanı kitinin onaylanması çok güzel oldu. Örneğin Angen dün taban yaptı. Yani sağlık hisselerine de o kadar güvenilecek bir durum yoktu. Angen'e dün ne yapacağını, eksi 8 yapacağını kimse bilemezdi. Sadece RTL laboratuvarlarının tanı kitinin onaylanması, Angen 2'nin biraz onay kaplarının gelmemesi. O şekilde Oncesem de güzel. Yani illaki bütün sağlık hisseleri gidecek diye bir durum yok. Bu yüzden dikkatli olun. Gerek Türk Serum'da, Türk İlaç Serum'da. Ben RTL laboratuvarlarını takip edenlere de satış zamanlarını söyleyeceğim inşallah. Çünkü yukarıdan da yakalanmayın. Daha önceki pandemi döneminde 47'leri görmüş. Sonra 18'lere düşmüştü. Sonra tekrar 69'lara düşmüştü. 18-19'lara düşene kadar da birçok kişi panikle zararına satışlar da yapmışlardı. Bu yüzden dikkatli olun. İllaki ve illaki RTL laboratuvarları güzel yükselişlerin sonra satışlar da yiyecek. O satışlarda inşallah sizlere yardımcı olmayı görebiliyoruz. O yüzden WhatsApp grubuma bekliyorum. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler 0553 364 14 31 arkadaşlar. Beğenilere basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut: 0553 364 14 31 değerli arkadaşlar. Hani keşke internet bozulmasa da ileri taraflara doğru gidebilsek ama zannetmiyorum. Biraz ileri gittik miydi hem biz sıcakta kalacağız hem de nette sıkıntı olabilir. Bu yüzden buradan geniş çapta bir almaya çalışıyorum. Daha aslında güzel yerler var. Hem canlı yayın yapılacak hem gezilecek ama buradan yapmış olalım. Aleykümselam Adem Tufan, hoş geldin diyelim tekrardan. Herkesi beğenilere bassınlar arkadaşlar. Fonet yorumunuz demiş. Fonet o yükselişten sonra tabii ki düzeltmeler yaptı. Ben bilişim hisseleri için, teknoloji hisseleri için alınacak seviyeler belli. Fonet'te sermayesi düşük, güzel bir hisse, yükselme ihtimali var mı? O yükselişten sonra tekrar bir öyle hareket geçireceği kanaatinde değilim ama orta vadeler içinde değerlendirilebilecek yine bir bilişim hissesi Fonet arkadaşlar. Serkan Ekinci, Çim Beton 5000 lira seviyesine ne zaman gelir demiş. Çimentolar hareketlensin. Endeksimiz, borsamız hareketlensin. Çim Beton'da 5000 ilk hedefimiz, 5000 sonrasında orta uzun vadede 10 binler. Selçuk Abuz, bu adamlar burada neymiş ne işmiş burada demiş. Burası yerleşim yeri değerli kardeşim. Yani arka taraflarda bağlar, bahçeler var. Hatta ilerlerde şaraphaneler falan var. Yani bir de o yaşanılan çağın şimdiki gibi düşünmeyin. Bak oralar hep taşlar düşmüş ama oralar hep açılmış ama zannetmiyorum, buralar komple kapalıydı. Bu açık gördüğünüz yerler normalde kapalı, sadece penceresi olan odalardı. Zamanla dış duvarlar yıkıldığı için böyle gözükmüş. Buralarda ağaçlar vardır. Aşağıda bahçelikler var. Büyük ihtimal diğer tarafları aşağıda ova gibi yer var. Bakın karşı Avanos, Avanos'a kadar düzlük ova var. Oralarda aynen ekim dikim, bağ bahçe, domates ne varsa aynen ekilmiştir. Sadece buralar güzel bir şekilde yerleşim birimi olarak güzel bir şekilde kullanmışlar. Zamanla yıllar geçtikçe buralar daha bir değişik eran veren olmuştu. Yoksa buraların ben daha düzlük alanlar olduğunu o zaman düşünüyorum açıkçası.
Canlı yayınımızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün dünkü RTL laboratuvarlarının kapından bahsettik. Bugünkü tavanından bahsettik. Hedefinden bahsediyoruz. Takip edebilmek için diğer hisselerden güzel hisseler alabilmek için de WhatsApp grubumuza herkesi bekliyorum. WhatsApp grubumuz 0553 364 14 31. Ayrıca de portföyünüzdeki hisselere bir bakalım. Vadelerine bir bakalım. Durumlarına bir bakalım. Beklenmesi gereken hisselere bir bakalım. Bu yüzden WhatsApp grubuma da herkesi bekliyorum. Bursa'dan selamlar demiş İsmail Çiçek. Aleyküm selam. Göltaş, Eminiş Plastik nasıl, beklemeye devam. Yiğit görüşünüz var mı demiş. Yiğit Akü demiş. Yiğit Akü. Biraz bekleyelim. Halka arz olmuş bir hisse. Bir kendini bir toparlasın, bir netlesin. Ona göre inşallah ona da bir yorum analizi o zaman yapmak isteriz. Şu an için erken bir hisse. İnşallah Agrot illa 29 Ekim'de satacağız diye bir durum yok. Yükselsin, karımızı alalım. Devam da edebiliriz. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Diğer tarafla aralarda daha güzel yerler de var arkadaşlar. Gezilmesi gereken. Tavsiye ederim. Burası, tekrar söylüyorum, Avanos Zelve Açık Hava Müzesi. Peri bacaların en fazla olduğu yerler arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bu canlı yayının burada, bugünlük canlı yayınımızı burada noktalıyoruz. Zelve Açık Hava Müzesi'nde yaptığımız sağlık hissesi olan RTL laboratuvarlarının dünkü kapları ve geleceği hakkında ve olanlar hakkında bir görüşümüzü belirttik. İnşallah WhatsApp grubu olursanız hafta içerisinde verdiğimiz hisselerden sizler de faydalanabilirsiniz. Ayrıca de portföyünüze bakmış oluruz. 0553 364 14 31 arkadaşlar. Çağatay Üzülmez hoş geldin. Nurten ablam hoş geldin diyelim. Sıcak olduğu için niye de bayağı turistler var arkadaşlar. Tabii ikindine doğru serinlikte daha fazla turistler geliyor buraya. Ama sıcakta bayağı yine turistler var. Görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Bu canlı yayınımızda inşallah buradan Açık Hava Müzesi'nden peri bacalarının ortasında yaptığımız bu canlı yayında sonuna geldik. Kısa vade isteyenler WhatsApp grubumdan yazıp WhatsApp grubuma üye olabilirler. Kısa vadeli hisselerimizi WhatsApp grubumuza veriyoruz. 0553 364 14 30. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Genre, je peux, mais il faut que je les regarde pendant longtemps.